Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve ben birlikte ne?
Bağırma biraz. Bağırma.
Bağırma. Neyse, bugün sizlerle beraber ZORT oynayacağız. Evet.
Evet.
Ve yanımda tabii ki de kim olacak? Kim olacak? Kardeşim olacak. Mert burada. Mert konuş bakalım. Şu anda elinde kaşar ekmek görüyorum Mert'in. Neyse. Hadi bakalım. Ben Mert'i bekliyorum. Arkadaşlarla oynadı.
Yemin et. Vallahi mı?
Evet, 52 milyon saat sonra bir laptop açıldı ve kardeş Mert'i bekliyoruz işte. Yarım saatler oldu. Yıllar geçti aradan. Neyse.
Ben geldim mi?
Yoksun.
Neredeyim lan?
Yoksun. Mert. A.
Ben ne diyeyim lan? Yapma.
Aa, ne oluyor? Aa, down, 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 down. Oo.
Hadi hızlıca başlat.
Twerk, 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 twerk. Neyse hadi başlıyorum. Evet.
Twerk, twerk.
Bağlanılıyor.
Daha önce iki kez bitirdik bu sürü.
İki kez mi? İki kez mi bitirdik? Ha, ben bir zannediyordum. Ya biz ne bitirip çektik ki videoyu? Böyle olmuyor ki ya. Tadı kalmıyor. Şöyle buraları kesek, buraları kesek biz bilmiyoruz.
Ya
Arkadaşlar hiç bilmiyoruz ya biz buraları hiç bilmiyoruz ayol.
bilmiyorum amına koyayım ya.
Bilen gay zaten.
Bil kendine gay diyor.
Ay mal, ben kendime dedim az önce, neyse. Evet, ooo biz nasıl buraya geldik?
O da değil.
Aa, hadi RP yapıyoruz, RP.
Tamam. <laughs> Korna at hele kardeş.
Aa, biz buraya nasıl geldik? Korna kim am?
Ya korna at, ben de gözükmüyor ya.
Al.
Aferin aferin.
Aa, biz nereye geldik kardeş ya?
Geri zekalı. Allah.
Buna çiğ köfte fabrikası diyor ayol.
Lan televizyon aç. Amına koydum.
I'm Zorto, the sound detector.
Ya televizyon.
I'm here to keep you safe. If things get too loud, I might need to give you a little warning. But don't worry, I'm just looking out for you.
Şunu izleyelim.
So, okay, let's get a bit quieter and continue.
He? He?
Ya basma.
Bulgur, baharat, domates salçası. Karıştırıyor. Oo.
Please be quiet and inside.
Nar ekşisi. O ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oo.
Fener'e gerek yok çünkü Fener başından aldım.
Lan bekle. Aa, ne oluyor? Aa, kedi am. Huggy Wuggy lan.
Ya.
Huggy Wuggy'nin boklu hali. Aa. Aa, doğru lan, oyun vardı aslında.
Ben fener almadım.
Sonra popüler oluyor. Ha, tamam, çok güzel. Kimlik kartı lazımmış. Hadi bakalım.
Yemin et. Ya bilmiyormuş gibi yapma.
Yaptın mı? Ama benim videom. İstediğimi yaparım. Fuck you.
Fuck you anana mafya. Bir tane zortiyalar.
Piç. Şu an kafayı yiyorum. Arkadan sesler geliyor. Ay ne oluyor?
Benzin al, benzin.
Benzin mi? Oğlum duyamıyorum ki ben seni ya.
Benzin al am. Am kafa. Bir de zorti al.
Mert burada iki tane zorti var.
Ben bir tane aldım, bir tane daha alayım.
Benzin aldım. Hadi gel.
Zorti. Ana benim olduğum kapı.
IQ neredesin?
Oğlum ben şu anda çıkmaz bir yoldayım abi.
Oğlum geri dön, geri dön.
Lan dönülmüyor. Ben şu an neredeyim sen biliyor musun? Jimmy'nin anahtarının olduğu yerdeyim.
Yapma.
Ve şu anda oradan çıkılmıyor.
Olera, to the Freddy Fazbear, olera, to the Freddy Fazbear, olera, to the Freddy Fazbear, olera, to the Freddy Fazbear.
Hadi canlandır beni.
Canlan yaşıyor mu?
Yo yaşamıyor.
Ha, öldün mü işte?
Ya hadi.
Bağırma lan!
Hiç daha loot yapacağım.
Aa ne oluyor? Aman tanrım!
Ben yine öldüm.
Gelmedi.
Tamam işte öldüm salak.
Canlandırıyorum.
Hadi.
Oh be! Hadi gel şunu halledek.
Ya dur. Daha zorti gibi bir şeyim.
Oğlum hadi şunu halledek sonra ne yapıyorsan yap.
Ya amına koydum.
Küfür etme bak, editleyemiyorum sonra.
Ya amına koyayım.
Ah! Ay, sen...
Bir tane de korna alayım. Bir tane daha zorti alayım.
Hadi ki 3 kere kaf... Al, alıyorum.
Evet.
Gel aldım mı? Hadi.
Maya maya.
Ha siktir lan, şurada varmış neyse. Mert nereye gidiyorsun?
Zaka kupa alacağım.
Hadi bak. Video 56. Evet hadi. Hadi sen bekliyor musun orada beni?
Yarım saattir bekliyorum amına koydum.
Ya bak küfür etme!
Aa, burayı nasıl açacağız? Aa, bu lazımmış.
Mert bak şurası kendiliğinden patlıyor.
İşte onu diyorum ya ben de.
Ben işte oranın arkasında kaldım biliyor musun?
Onu nasıl becerdim, ben de onu bekliyorum.
Vallahi kendisi beni hep başa atıyor. Kimliğim olmuyor.
Şimdi Jim'in anahtarını bulacağız.
Jimino.
Hadi başlıyoruz.
Çift nedir bu oraları?
Aha, tekte buldum. 49 61.
Ben yazarım.
61. 61 tamam mı? 61 değil, 61. Şunu alabilir miyim Mert? İzin olursa. Ben niye bundan izin istiyorum ki? Ama video benim. Amına ku 49 61.
Biliyorum yavrum.
Küfür. Mert küfür etme amın.
<laughs> Anahtar bana at lan mal.
Oğlum
YouTuber'sun. Youtuberlar sizi. Küfürler.
buldun mu? Anahtarı aldın mı?
Ya alamıyorum. Al bana at. Ya amına kingim ya.
Al götürme sok. Burada. Burada.
Al şimdi benzinliği neyse.
Amına kim nerede? Amına kim yok?
Oğlum.
Sende mi lan yoksa?
Oğlum sen de. Amına koy.
Burada da değil. Ne diyor lan? Ne diyor lan?
Ya.
Ya git ya. Yarım saattir seni görüyorum. Hadi Mert.
İyi hadi herkes görevi yerine.
Hadi ben yerime geçiyorum. Arkadaşlar biz hile bulduk.
Ananı korna korna.
Noise detected. Please be quiet in the inside.
Nerede? Aa, geliyor, yanıma geliyor.
Ya ananı sikeyim.
Noise detected. Please be quiet in the inside.
La scam.
Aklım zaten.
Hadi hazır mısın?
Ya dayı ben görev yerimdeyim.
Oğlum amına king benim elimde. Ama bir şey olmuyor neyse. Hadi.
1, 2, 3.
Yaptın mı? Geliyor geliyor.
Ben çöp.
Dan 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 dan.
Hadi artık.
Bekle dur gel. Adam gelsin yanına senin.
Hemen açalım.
Attention, unexpected electrical problem has been solved.
Evet evet ondan.
You can continue to have fun with your family.
Hemen açıyorum. Tamam açtım koş. Geliyor geliyor koş.
Açtın mı kapıyı?
Evet. Koş amına.
Yayağımı ye. Ah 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 ah. Fuck you.
Oğlum Mert benim elimde ne var?
Ben şişe atacağım bana ne?
Mert elimde ne var?
Atamıyorum, sen at.
Amına koy.
<laughs> Onu kullanabiliyor musun?
Şu zeka küpünü alsana.
Ya yok.
Oğlum ben zeka küpünü al oğlum. Kafam şimdi iyi olur.
Yerim yok. Benim hem var ya. Amına koyayım.
Evet ondan.
62 62 olabilir mi?
62 62 31 31.
Dur lan girme. Odaya girme. 31 31'i deneyelim.
Sen bulana kadar ben buldum.
Kaçmış?
Evet buluyorum. 10.71. Oha osurdum. 10.71. Mert osuruyor. Bekle.
Abi bir dursana.
Osur. Aa! Osuracaktım. Oh osurdum. Ya. Aa, gel buraya.
Hayır.
Bug'a gireceğim. Mert burada. Çabuk kaç.
Kim?
Çabuk. Aa! Yetti. Aa!
Kim lan o?
Tavşan.
Koş koş koş.
Bir gelsene yanıma.
Koş.
Yanıma gelsene.
Ananı neredeyiz lan?
Mal yine aynı yere çıktı za. Ya oğlum bu adamlar niye Plants vs. Zombies'teki şeyi almış?
Vurma yarram.
Aseti ananız. Orası ya of ben bir şey de diyemiyorum. Yarrağıma ya git ya. Testereyi ben alıyorum. Fuck you.
Bokumu ye. Doğru çift sana şaka.
Sen oraya şey yap, ben geliyorum.
Ya amına koyayım.
Evet ondan. Tamam Zorçayı bulduk. Oo Zorçaya bak be. Lan hadi. Hadi. Hadi Mert bas. Heh. Bak ben şuraya pusuyorum, tamam mı?
Ya yarram.
Buraya pusuyorum ben. Ya bak bana yarram deme. Ananı sikerim seni.
Aa.
Geldi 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 geldi. Anamızı sikecekler. Orospu çocuğu. Şşş. Alo. Hagi bagi. <laughs> Hadi bir tam ya. Hadi.
Lan hadi. Ben götürüyorum. Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Oh be.
Kapıda.
Mert çabuk gel. Mert çabuk gel. Ya öldüm.
Ananı sikeyim. Tavşan geliyor. Canlandırayım mı?
Dur. Daha değil. Canlandır. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Eşyalarını geleyim mi?
Gelmiyor, gelmiyor.
Ananı sikeyim.
Gel, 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 gel. Ya Mert, amına ke Mert ya. Oha lan.
<laughs> Canlandırayım mı?
Bu ne böyle? Ne?
Canlandırdım.
Canlandır. Saklan, saklan. Geldim, geldim. Hadi, hadi. Yavaş, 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 yavaş git.
Koş.
Amına ki.
Aa, amına kodum. Aa, koş. Koş, koş, koş.
Vallahi ay zortim yok, zortim yok.
Arkamızdaydı. Ya alır.
Amına ki şey aldım.
Şu anda burada mı o salak?
Yok.
Hadi.
Bekle. Mert.
Benim de zortum yok.
Dur, zorti alacağım. Bekle. Bir de kafam çok güzel.
Bana da.
Ne oluyor lan?
Benim param yok.
Ha amına ku. Evet evet ondan ha hadi.
Tamam. Bak bir tane zort aldım ben. Ölürsek.
Mert birimiz.
Burada! Burada! Ben kaçıyorum. Beni iyileştirmen gerek.
Oğlum nerede adam? Amına ku'nun sesi geliyor. Mert sen onu oyala. Ben halledeceğim.
Tamam. Bana gülmeyin uçlar.
Oyalıyor mu?
Evet. Jimmy'nin dükkanında mı oyalasam? Evet.
Ben yapıyorum.
Tamam tamam.
Amına ke.
Yaşam mücadelesi veriyorum.
Lan adam burada. Sesi geliyor.
Nasıl burada? Siktir lan. Orada bile değil lan. Burada şu an beni kovalıyor.
Sesi geliyor.
Yarram gelmeyecek mi koskoca şey?
Sus lan göt.
Ya oğlum mal mal şeyler diyorum.
Sen bana yarram deyince bir şey yapıyor. Ben
Ölüyorum, hadi hızlı ol.
ölüyor mu?
Bekle daha ölmedim. Canlandır.
Bu kim?
Ya ben nereden bileyim hadi. Abi mal mısın?
Hayal görüyorum, hayal. Ya susun lan siz de.
Adama git abi, adama git. Bir canlandır beni. Canlandır artık. Aman.
Al canlandırdım.
Koş.
Mert ayran bul, ne olur ayran bul.
Açıldı, koş sen. Giriyoruz mu? Ben girdim.
Sen gir, beni bekleme.
Seni nasıl beklemeyeyim?
Diğer oyuncular beklemiyor diyor ya, sen orada işte. <sighs> Allah'ım hayal görüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi geldim ben.
Hadi.
Hazır mıyız?
Evet.
Tekerlek bulacağım, benzin bulacağım. Bitti.
Aha.
Hı. Hadi.
Evet dur.
Benzin buldum.
Çok kasıyor.
Bulamadım.
Ben de çok kasıyor.
Lanet olsun.
Çok kasıyor. Şarj mı bitti?
Buldum ben benzin. Ama tekerlek. Tamam, diğer tekerleği de buldum.
Oğlum. Kapıyı açmamız gerekiyor.
Kapıyı açıyorum ben. Hadi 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 hadi. Koyduk mu? Oo Mert hadi dans. Yuhuu! Yuhuu! Neredesin?
Önündeyim.
Hadi dans. Yuhuu! Amına diyordu az önce adam. Neyse, save me, kurtar beni.
Sabe mi?
Ne? Lanet olsun, benzin yok.
Her şeye zor yazmışlar ya.
Ne?
Her şeye.
He ya, her şey zor yazmışlar. Lanet olsun, burada kapana kısıldık. Hadi şimdi zor gelip bizim götümüzü parmaklayacak. Neyse hadi gidelim.
Oğlum bu tip ne böyle? Zort gene çiğ köfte.
Zor
Dan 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 da da dan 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 dan.
Zor yani 5
Birinci bölümün sonu. Zort gene. Zorta gene. Keşke Yozgat bölümü de açılsa. Oha. Sen mi şey açtın?
Ne?
Sesimi. Neyse.
Mesela
Evet, buradan herkese teşekkür ederim. 3D Artist İlyas Kedi
çıkılmıyor. Oyundan çıkılmıyor. Geç şuraya.
çıkılmaz. Neyse boşver.
Geç geç.
Hayır, hayır.
Niye?
3D Artist ya oğlum senin yapacağın işi yiyeyim ya. Ya bu Zort'un tipi ne öyle? Neyse bitti zaten oyun. Oh. Evet arkadaşlar.
Çıkmıyor oyundan. Sen yapacaksın bana ne?
Yaptım mı?
Çık diyorum oyundan.
Neyse. Tamam oğlum bekle, video kapatayım. Hadi dans ederek kapatak.
Ben oyundan çıktım.
Evet arkadaşlar, böyle videonun daha sonuna geldik. Böyle videolar istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Ben bir anda kayboldum.
Hoşçakalın. Amına ki kapat ya, 50 dakika oldu.